Hoş geldiniz. Hadi Ben Kaçtım başlıyor. İzleyeceğiniz için teşekkür ederim. Hemen abone olursanız, abone olmadıysanız ona da çok sevinirim. Beğenirseniz acayip iyi olur. Başkalarına da gider bu. Altına yorum yazarsanız da sevinirim. Okuyorum yorumları. Bugün Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor ve diğer maçları konuşacağız. Herkes konuştu zaten. Ben ne diyeceğim ki fazla diye düşündüm kendi kendime yolda gelirken. Bayağı da bir trafik vardı. Vallahi bir trafik, bir trafik. O trafikte düşündüm, düşündüm, düşündüm. Bu haftanın ana fikri nedir dedim. Ana fikri nedir? Bir ana fikir bulamadım. Çünkü bu ana fikir yıllardan beri ana fikir. Hakemler kötü. Hakemler ne yapıyorlar? Bir takıma düşmanlık yapıyorlar. O düşmanlığı da rakip takımın yöneticilerinin baskısıyla yapıyorlar. Bu ana fikir hiç değişmiyor. Kim olursa olsun. Şimdi bak, Galatasaray isyan etti. Çok haklı isyan etmekte. Sacha Boey'un pozisyonu 10 milyon defa izledim. Yani faul falan bulamadım orada. Kırmızı kart çıktı. Oyunun belini bir hakem böyle kırar işte. Bu ligin belini kırıyorsunuz, ritmini kırıyorsunuz aslında. Galatasaray'ın kazanacağı bir maç uçtu gitti. Ha, benzeri Fenerbahçe için olmadı mı? Oldu. Geçen sene oldu hatta. Ondan önceki sene olmadı mı? Beşiktaş şampiyon olmadan önceki sene oldu. Beşiktaş'ın da belini kırdı. Yani hakemler bu oyunların, bu kritik maçlarda belini kırıyorlar. Yalnız ana fikre gelince alt fikirlere de geçelim isterseniz. Anadolu takımlarının oyunlarının beli kırılmıyor mu? Sesleri çıkmıyor. Mini minnacık bir medyaları var. Kendi içlerinde bağırıyorlar, çağırıyorlar, köşeye çekiliyorlar. Ama Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor memleket meselesidir. Eğer onların canı yanarsa kıyamet kopar. Şimdi burada benim itiraz ettiğim nokta şu. Her takım hakları yenildiğinde başka bir takımın kulis yaparak, camia baskısı yaratarak, TFF üzerinden, hakemlik camiası üzerinden algı oluşturarak rakip takıma bu kararları verdirdiğine inanıyor. Yani bir düşman yaratılıyor. Kim olursa olsun değişmiyor. Geçmişte Fenerbahçe'ydi, geçtiğimiz hafta Galatasaray, haftaya da Beşiktaş olacak. İtiraz var mı? Yok. Yani bütün kulüplerin birleştiği tek nokta var, tek bir ana fikir var. Bize haksızlık yapılıyor ve rakibimiz tarafından yaptırılıyor bu haksızlıklar. Ve siz bunu dile getirdiğiniz zaman da sen ne demek istiyorsun deniliyor. Hiç kimse suçu üzerine almıyor. Herkesin istediği alkış. Şimdi bu hafta Sacha Boey'un pozisyonunu herkes konuştu. Yani izlerken zaten bir dakika diyorsun. Maç 2-0'dı. O maçı 5'e 6'ya götürürlerdi. Oyunun beli kırıldı. Bak geçen hafta Kayserispor maçı ile ilgili söylediklerimi hatırlayın. Yani Icardi'nin ilk dakikada vurduğu top ele çarptı, penaltı verse 1-0 öne geçse Galatasaray kazanamazdı. Okan Hoca'nın basın toplantısını izledim. Geçen hafta böyle böyle dediler dedi. Muhtemelen ben ve benim gibi konuşan insanlara bir cevap verdi. Yok, Galatasaray'ın maçı kazanacak hali yoktu geçen hafta. Ama bu hafta vardı. Aynı şeyi söyleyeyim. 35. saniyede Weghorst topu ağlara gönderdi. Fark olur mu dediniz? Yok. Hocanın hali yok ki maçı değiştirebilecek, oyunu değiştirebilecek. Beşiktaş golü attı.
Bir iki tane de ortalığı karıştırdı. Offside gerekçesiyle verilmeyen bir penaltı kazandırdı. Onun dışında hiçbir şey yok ortalıkta. Özetle bu iş bu. Ama bu hafta Galatasaray'ın oyununun belini kırdılar. Hakem kötü niyetlidir. Bu çok ciddi bir ithamdır. Bu herkesin üzerine durması gereken bir ithamdır. Hakem yetenekleri sınırlı bir hakemdir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Hakem de üzülmesin buna. Herkesin yetenekleri belli bir noktada sınırlı olabiliyor. Ama kredibiliteniz düşünce size kredi vermezler. Kredisi kalmamış hakemliğin. Şimdi 8 Mart'ta Fırat Aydınus'la Cüneyt Çakır başta olmak üzere bir operasyon yapıldı. 8 Mart hadisesi. Türk futbolunun önünü açmak istediler. Bir dakika bile bekleyecek vaktimiz yok denildi, dedirttirildi. Alanyaspor Galatasaray maçını Cüneyt Çakır'la Fırat Aydınus daha mı kötü yönetirlerdi? Niye bu adamlara görevden el çektirdik? Birisi yorumculuk yapıyor radyoda, televizyonda, gazetede. Biri de eğitim çalışmaları için dolaşıyor gece gündüz. Hatta hakemlikte bu kadar yorulduğumu, bu kadar yıprandığımı bilmiyorum dedi. Sürekli koşuyor, dolaşıyor, uğraşıyor. Hiç zamanı yok. Orada mı görevlendirilmeliydi? Şimdi diyorlar ki hoca jübile yapacak. Aslında 8 Mart 2022'de Türk hakemliği jübile yapmış. Yani hakemler kötü niyetli değil. Ben bunun böyle bir gruplaşma, bir dakika siz bize laf mı çaktınız, hadi biz de size düdük çalalım durumu olduğunu düşünmüyorum. Türk futbolunun seviyesi Avrupa'nın çok gerisinde, hakemliğin seviyesi de onların daha gerisinde. Kim hakem olmak ister ki yani? Hakan sen hakem olmak ister miydin? Hayır diyor. Olmaz. Niye hakem olsun ki? Küfür, kafir, sosyal medyada hesabın olmaz. Ya adam maça gitti, basket maçına gitti, yerle bir ettik. Tamam, Galatasaray maçına Anadolu Efes formasıyla gitmesi, işin şey tarafından yani duruş ve görgü bakımından uymayan bir taraf. Olmuyor. Ama adam yıllardır basket maçına gidiyor. Benim tanıdığım birkaç hakem var, basketbol hayranı, hastası. Ya gitmiş daha yok etmeye, yani onunla ilgili soruşturmaya ne gerek var? Mesela Erden Timur diyor ki soruşturma bekliyordum. Ne olacak soruşturma olacak? Galatasaray düşmanlığından içeri mi attıracaksın? Bu güç gösterisi mi? Sporu sevemez mi bir hakem? Ha ilk defa mı gelmiş oraya? Defalarca gelmiş. Yapmayın, bunlara gerek yok. Ya inandırıcı olun. Ahmet Nur Çebi basın toplantısı düzenliyor. Ben burada olduğum müddetçe Valerian Ismael burada olacak diyor. Sonra da medyadan destek bekliyor. Yani onunla alakalı. Tamam, destek verilsin ama taraftardır esas hikaye. Esas demokrasideki halk taraftardır. Taraftar diyor ki olmaz. Ghezzal'ı istiyor, Ghezzal'ı sokuyor oyuna. Oyuncu değiştir diyor, oyuncu değiştiriyorlar. Hatayspor maçına çıkıyor Beşiktaş ve maç öncesinde kadroyu görür görmez taraftarlar ah vah çekiyorlar. Diyor ki taraftar ya Cenk ve Muleka ile başla. Weghorst kenarda kalsın. Dele Alli'yi alma, Berkay'la oyna diyor. Taraftarın dediğini yapacak hali yok herhalde. Ama taraftar aylardır, haftalardır görüyor bunu. Ama arkasında izliyoruz. Şimdi neye getireceğim bunu? Şimdi kendinizi bağladınız. İstifa istiyorlar. Yani Ümraniye maçına çıkarsa istifa diye birden başlayacaklar. Birinci dakikadan itibaren başlayacaklar. Ümraniye'yi 6-0'da yensen istifa diyecekler. Çünkü takımın potansiyelini biliyorlar. Koskoca Beşiktaş N'Koudou'nun ayağına mı bakar ya? Koskoca Beşiktaş. N'Koudou oynarsa oynar. N'Koudou da Kendi halinde bir doğaçlama oyun oynuyor. Metin, Ali, Feyyaz yorum yapıyorlar. Metin Tekin, Ali Gültiken, Feyyaz Uçar diyeyim. Çünkü futbolcuyken Metin, Ali, Feyyaz'dılar. Üçü de iyi Beşiktaşlı. Üçü de okumuş çocuklar. Üniversiteli genç kolej oyuncu, Beşiktaş kolej takımıydı ya, üniversiteli gençler olarak da bayağı popülerdiler. Düzgün cümleler de kuruyorlar. İtinalı cümleler de kuruyorlar. Ben eminim ki şu Masuaku'yla Rozier, Rıza Hoca'yı ve Kadir Hoca'yı selamlıyorum buradan. Çok değerli oyunculardı. Zamanın çok üzerindeydiler. Keşke bizim zamanımızda onlar olsaydı diyorlardır büyük bir ihtimalle. İçlerinden geçiriyorlardır. Ama Gordon Milne'in yöneteceği bir takımda. Gordon Milne ne derdi Kadir Akbulut'a? Sen içeriye ortala, kafanı kaldırıp bakma, zaman kaybetme. Metin, Ali, Feyyaz ön direk, arka direk, yay üzerinde kafayı vurur golü atarlar. Sen ortala diyordu. Ortalıyordu, gol atıyordu. Rıza Çalımbay ortalıyordu, gol atıyorlardı. Ya bu adamlar ortalayamıyorlar. Yani bir çalım, iki çalım, hop geri dön, arkadan biri gelsin ona pas ver. Ya da orta yapınca biri topla buluşturamıyorsunuz. Nasıl bir mantıktır anlayamıyorum. Bunu anlayabilen beri gelsin. Özetle Beşiktaş Hatay'da bu seneki bütün kaybedişlerinin benzeri bir şekilde kaybetti. Hep aynı şekilde kaybediyor Beşiktaş. Maçın bir bölümünü oynuyor, ondan sonra kayboluyor ortalıktan. Çok tuhaf değil mi? Aynı şeyi yaparak farklı sonuçlar elde etmek. Ezberlenmiş kadroyu sahaya sürmek. Volkan Demirel ne diyor? Beşiktaş maçını kazanacağımız belliydi diyor. Haklı adam yani. Çünkü ne oynadıklarını herkes biliyor. Kundaktaki çocuk da biliyor. Evde maç izleyen dede de biliyor. Ya bir sürpriz yapamaz mısın? Bir değişiklik yapamaz mısın? Özetle çok da uzatmaya gerek yok. Takım içerisinde belli ki problemler var. Oyuncular birbirleriyle kavga etmiyorlar aslında. Kavga demeyeyim de birbirleriyle ilgili problemleri yok. Hoca ile ilgili problemleri var. Yani düşünsenize, üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz. Bir kursa gittiniz. Matematik, fizik, kimya, mühendislik veya tıp okumak istiyorsunuz. Derse gelen hocalar anlattıklarıyla sizi bir yere taşıyamıyorlar. Diğer arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz. Abi bizim matematikçi süper diyor. Kim o? Jorge Jesus. Haftalardır anlattığım için Jorge Jesus'u anlat anlat çok fazla aynı tekrarda buluşmak istemiyorum. Adam alıyor oyuna, oyuncu değiştiriyor skoru. Alıyor oyuna, oyuncu değiştiriyor skoru. Ya görmüşsünüzdür o pozisyonu. Gustavo Henrique çocuğuyla kucak kucağa ve galibiyeti kutluyor. Birden Jesus geçiyor yanından. Yüz ifadesi değişiyor. Çocuğu kenara bırakıyor ve alkışlamaya başlıyor. Tam Mahmut Hoca değil mi? Münir Özkul değil mi? Tatlı sert, öğretici, bilgilendirici. Futbol kültürü getirdi adam Fenerbahçe'ye. Her şeyi bırakın. Ve ben bu hafta Rossi ile başlamak istiyorum. Rossi'nin attığı mükemmel golle başlayamadım. Niye başlayamıyorum? Çünkü radyo dinliyorum gelirken hakem. Gazeteye bakıyorum hakem. Akşam televizyona bakıyorum hakem. YouTube'a bakıyorum hakem. Hakem dışında bir şey yok. Oysa Rossi'nin attığı o muazzam gol. Altay'ın muazzam kurtarışına ne diyorsunuz? Yerden yere vurulan Altay'ın. Haftanın hareketi o ya. İki defa geldi Başakşehir. Bernard Traore'nin attığı toptu. Bir de son dakikadaki o pozisyondu. Yattı, karşıladı. Kaleci dediğin öyle olur. Yani Rossi ne kadar iyi gol attıysa Rossi'nin attığı golü o kadar iyi garantiledi.
Ve korudu Altay. Adam futbol kültürü getirdi. Samandıra'ya başka bir entelektüel bakış açısı getirdi. Oyunculara başka bir duruş getirdi. Şunu söylüyorum. Transfer olduğunda Fenerbahçeli oyuncular vay be dünya yıldızı dedik mi hiçbirimiz? Uuu Fener'e bak kimleri getirdi. Yok. En meşhurları Batshuayi işte. En meşhurları Batshuayi. O da zaten teneke çalarak gönderilmişti. Bir futbol kültürü sokması lazım içeriye. Futbol kültürü sokamıyor Valerien Ismael. Bir futbol aklı yok orada. Görünen o. Oyuncular da tepki veriyorlar. Üstüne üstlük burada değerli olan ne biliyor musunuz? Bence Premier Lig'de oynamış oyuncular bunlar diyorsunuz. Belli bir kültür gördüler orada. Demek ki yeterli değil. Bu videoyu siz izlediğinizde hoca gönderilmiş olabilir veya sonuna kadar arkasında da olunabilir. Ya önerin nedir derseniz Beşiktaş son 5-6 yılda Sergen Yalçın döneminde, Şenol Güneş döneminde pas yapan takımdı. Pas yapamıyor Beşiktaş. Top yüzdesi 60'larda 65'lerde Beşiktaş'taydı. Neredeyse birkaç maç dışında topu tamamen rakibine vermiş. Böyle Beşiktaş'ın istemez taraftar. Özetle Şenol Güneş ve Sergen Yalçın çıtayı yüksek tutan iki adam. Sergen Yalçın taze ayrıldığı için bir kez daha gelmesi bana kalırsa çok doğru değil. Yani bir kez daha Sergen Yalçın'ı getirdiğiniz zaman çok büyük bir fark yaratamayabilirsiniz. Ama Şenol Güneş bir ara verdi. Milli takımda biraz yıprandı ama ara verdi. Kimyası çok iyi uyuyor. Taraftar da çok istiyor. Getirebilirsiniz. Geçen sene Fenerbahçe'de işler kötü giderken gelip Fenerbahçe'yi toparlayan, sezon başında da keşke Jesus değil de bir iki takviyeyle İsmail Kartal devam etseydi denilen İsmail Hoca, illa bir İsmail istiyorsanız neden Beşiktaş'ın hocası olmasın? Ama biliyorsunuz ayrışmalar güçlendi. Çünkü artık o camiadan gelmediği için onu istemezler. Sorun burada. Çok net bir şekilde futbol kültürüne ihtiyacınız var. Kültürü hocalar yaratıyorlar. Mourinho yaratıyor, Klopp yaratıyor, Guardiola yaratıyor, Jesus yaratıyor. Hocalar çağı başlamıştır. Artı Montella yaratıyor. Farioli elinden geleni yapıyor. Bakın bir başka İtalyan Pirlo da toparlamaya başladı. Zaman içerisinde yerli hocalar küme düşebilirler. Emre Belözoğlu ile ilgili Jesus'un söyledikleri de sadece laf ola beri gele laflar değil bunlar. Yani bu iş hoca işi artık. Okan Hoca için şimdilik bir şey diyemiyorum. Çünkü bu hafta mağdur oldu. Bu hafta tuhaf bir kararla idam edildi takımı ve o da reaksiyon göstermekte çok haklı. Derbiye ne yansımaları olacak bilmiyorum. Trabzonspor sakin sakin geliyor. Sakin sakin Fenerbahçe ile şampiyonluk yarışına tutuşabilirler. Ama bu kafayla Beşiktaş'ın orada olması çok zor. Galatasaray için bir şey söyleyemiyorum. Şu Icardi meselesi, Wanda Nara meselesi çok acayip. Takımın içerisindeki bazı oyuncuların bir tepede bir yerde olmaları çok acayip. Bu haftanın bir ana fikri varsa işte o ana fikirlerden biri de herkes birbirini takip ediyor. Yani biz bu ligi bitirtmeyiz. Daha önce de söylendi. Biz bu oyunu bozarız. Daha önce de söylendi. Herkes söyledi bunu. Bu ligde devam eder, kimsenin de ligi kaldırtmaya gücü yetmez. Yani lig Türkiye tarihinde kaldırılmış mıdır? İptal edilmiş midir? Takımlar çekilmiş midir? Yok, böyle bir şey yok. Sayın Mehmet Özekşi de, Büyükekşi de özür dilerim. İyi niyetli bir yönetici. İyi şeyler yapmaya çalışıyor. Çabalıyor ama bu iş biraz da alttaki insanların da aynı gayretiyle yürüyecek. Özetle ben bu haftanın Rossi'nin attığı mükemmel golle anlatılması gerektiğini, Üst üste geldiği üzere Jorge Jesus'un yine dokunup Başakşehir gibi acayip bir takımı saf dışı etmesiyle anılması gerektiğini düşünüyordum. Yani orada verilmeyen penaltı, tutulmayan top gibi konular var mı? Var. Burada var mı? Var. Öbüründe var mı? Var. Bunlar hiç bitmeyecek. Alt liglere bakın bakın neler oluyor orada. Çok acayip şeyler. Neyse, bu haftanın finalini şöyle yapayım. Nottingham Forest ve Liverpool bizim kuşak için çok önemlidir. Biz çocukken onlar Avrupa şampiyonuydular. Üst üste Avrupa şampiyonlukları elde ettiler. TRT onların maçlarını yayınladığı için biz çok fazlasıyla Nottingham Forest ve Liverpool'u severiz. İki takımı City Ground'da izlemek keyifliydi. Çünkü City Ground hala o modern statlardan birisi, eski İngiliz statlarından birisi. Kırmızı ve beyaz formalar, eski tribün uğultuları, eski tribün gürültülerini duyduk. Şahane bir maç oldu ve Nottingham Forest kazandı. Diyecek ne var? City'yi, Manchester City'yi bir önceki hafta mağlup eden, o Salah'ın golüyle mağlup eden Liverpool gitti Nottingham Forest'a yenildi. İngiltere Premier Ligi de biraz böyledir. Ben Nottingham Forest'ın galibiyetinden keyif aldım ki Liverpool'da severim. Aslında Everton'ı da severim. Gary Lineker orada oynamıştır. Aslında birçok takımı seversiniz orada. Bir duygusal bağ kurarsınız. Futbolu severseniz bu takımları seversiniz. Türkiye'de herkes kendi takımını seviyor. Kendi takımının galibiyetini, sadece galibiyet ihtimalini seviyor. Onun dışında herhangi bir şey sevilmiyor. Geçen sene kıyamet kopuyordu Fenerbahçe'de. Bu sene Itoudis ne yapıyor? Basketbolda aldı götürdü. Jesus ne yapıyor? Aynı şekilde aldı götürdü. Voleybol takımı da herhalde bu sene özellikle kadın voleybol takımı güçlü rakipleri karşısında iddialı. Dolayısıyla Fenerbahçe'de her şey süt liman gidiyor. Ama birileri onları sevmeyecek. Onlar da onları sevmiyordu geçmişte. Hadi sevgi dolu bir dünya için falan diye cümle kurmayacağım ama hadi ben kaçtımı izlediğiniz için teşekkür edeceğim. Konuşulacak milyonlarca detay var ama hep aynı şeylerin çevresinde dönüp dönüp duruyoruz. Dönmeyelim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.